Anadolu RTV ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak vefat haberlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Kayseri'de 8 kişi vefat etti. Kayseri'de ikamet eden Mehmet Keziban kızı Ayşe Cihan vefat etti. Cihan, Cırgalan mezarlığından son yolculuğuna uğurlandı. Kayseri Alparslan Mahallesi'nde ikamet eden Hasan Hüseyin Naciyoğlu Bekir Akbıyık vefat etti. Akbıyık Hulusi Akar Camisi'nde kaldırıldı. Kayseri'de ikamet eden Hacı Mehmet Fatma kızı Emine Demir vefat etti. Demir, Koca Sinan Boyacı mezarlığından son yolculuğuna uğurlandı. Kayseri Yeni Doğan Mahallesi'nde ikamet eden Hasan Şahinderoğlu İbrahim Manaş vefat etti. Manaş, Ambar mezarlığına defnedildi. Kayseri Mimar Sinan Mahallesi'nde ikamet eden Sami Fatmaoğlu Mehmet Öz vefat etti. Öz, eski mezarlıkta son yolculuğuna uğurlandı. Kayseri'de ikamet eden Abdullah Firdesoğlu Sait Çiftçi vefat etti. Çiftçi, Cırgalan Merkez Camisi'nde kaldırıldı. Kayseri Gesi Fatih Mahallesi'nde ikamet eden Ali Emineoğlu Şuayip Gülhan vefat etti. Gülhan eski mezarlıkta son yolculuğuna uğurlandı. Kayseri'de ikamet eden Osman Rabia kızı Şükriye Yellice vefat etti. Yellice Amarat mezarlığından son yolculuğuna uğurlandı. Anadolu RTV ve Günaydın Kayseri gazetesi olarak vefat eden merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.